Azerbaycan'da Türk televizyon yayınları büyük ilgi görüyor. TürkSat üzerinden izlenebilen Türk televizyon kanallarındaki dizi ve şov programlarının yıldızlarına da ilgi büyük. Yeni bir projeyle Türk televizyon yıldızları Azerbaycan halkına daha da yakın olacak.
Ah İstanbul, İstanbul
Türkiye ulduzlarıyla sizi yakından tanış edeceğim.
Azerbaycanlı televizyon yapımcısı İlham Mirzeyev tarafından gerçekleştirilen projenin çekimleri Ekim ayının başında İstanbul'da yapıldı. Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelen ekip ilk etapta Azerbaycan asıllı sanatçı Esat Kabaklı, komedyen Şafak Sezer ve Azerbaycan'da ilgiyle izlenen dizilerin oyuncularıyla görüşmeler yaptı. Televizyon dizilerinin ve programların setlerinde çekimler gerçekleştirildi.
Türk dünyası bizim için çok önemli. Hele Azerbaycan kardeşim.
Çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen Karabağ'da gez oğlum.
Biz de sizi hoş gördük. Balalar size selam veriyorlar. Bala 1, bala 2, bala 3.
Maşallah.
Doğudaki Müslüman ülkeler bizi izliyorlar, Türkiye Cumhuriyetleri izliyorlar. Yani onların her biri zamanında ortak tarihi paylaşmış olduğumuz ülkeler.
Azerbaycan izleyicileri Türk yıldızların sadece sanat hayatını değil, aile ve günlük yaşamlarını da tanıma fırsatı bulacak. Bu amaçla komedyen Şafak Sezer'in evine konuk olan program ekibi sanatçının aile hayatını ve iş dışındaki zamanını nasıl geçirdiğini de çekti. Programda İbrahim Tatlıses, Tarkan gibi müzik starlarının yanı sıra Milli Takım Teknik Direktörü Fatih Terim başta olmak üzere spor dünyasından yıldızlara da yer verilecek.
Uluslararası